Selamun aleyküm arkadaşlar. Motorumuz Honda Spacy. Motorumuzda arıza kayıtları var. Biraz performans düşüklüğü var. Buna bir reset atacağız. O B D'den bağlandık. Aç kardeşim kontağı.
Ne oldu? Ha, arıza silindi.
beş, altı, yedi, sekiz.
Tamam.
sekiz arızası. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz arızası. on, yirmi, on, on iki. Pardon, on iki arızası. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar sekiz yakarsa sekiz başa döndü. Evet. Şimdi dokuz verecek tekrar. Şimdi on bir verecek. on iki verecek pardon. on, on bir, on iki. Tamam. üç tane arıza var. Şimdi arızaları sileceğiz. Tut sen şunu.
Yine yanıp sönüyor Murat Usta.
Yanıp söner yanar. Bunu tekrar
Şu anda uzun yanıyor.
yansın onlar. Yanmaya devam etsinler. Şimdi bunun bütün arızalarını sileceğiz. Getir kontağı. Direkt yanacak şimdi. Silinmedi. <laughs> Dur bakayım. Tekrar. Tekrar deneyelim. Sildirmiyor.
Neden öyle yapıyor?
Neden öyle yapıyor? İlk defa böyle bir durumla karşılaştım. Gaz kelebeğini bir ayarlayalım bakalım. Buna da tepki vermedi. dokuz yakarsa. Şimdi on iki yakarsa. Arıza silmeye tepki vermiyor.
Bütün arızaları versin. Kapat. Arkadaşlar dördüncü beşinci resetlemede tepki verdi. Şu an arıza ışığı direkt yanıyor. Yani arızalar silindi. Gördüğünüz gibi. İlk defa böyle bir durumla karşılaştım.
Motora ilk defa reset atılıyor ama.
Aynen. Dördüncü tepki, dördüncü resetlememizde tepki verdi. Arızalar silindi şu anda. Tut şöyle. Bir kapatıp açalım tekrar. Tamam. Hiçbir arıza kalmadı şu anda.
Gaz kelebeğini resetleyecek misin?
Onu da yapalım. Bir de gaz kelebeğini resetleyelim. Bakalım demin ona tepki vermemişti. Şimdi tepki verecek mi? Demin reset yapamamıştık çünkü.
Diğer arızaları reset yapacak mıyız usta?
Hepsine komple yaptı zaten şu anda. Bakalım tekrar. Bak. Bakalım ona tepki verecek mi? Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, yedi. Şimdi iki, üç tane uzun yakacak. bir, iki, üç. Tamam. Ya, gaz kelebeğine de konumunu e, ayarladık. Şu an hiçbir sıkıntı kalmadı motorda. Gaz kelebeği de ayarlanmış oldu. Beyne de reset attık. Bütün arızalar silindi. Tamam. Bir test edeceğiz şimdi.
Murat ustamıza çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah kardeşim.
Ee, yoğunluk arasında rica ettim. İşim gereği biraz acelem vardı. Sağ olsun beni kırmadı.
Evet. Evet.
Biraz uğraştırdım ama ee, olumlu bir cevap aldık. Çok teşekkürler Murat Usta.
Eyvallah kardeşim. Sizi de beklerim arkadaşlar. Görüşürüz.